Perişan bir vaziyette herkes. Pazara girdik, boş çıkıyoruz işte. Ama her şey çok pahalı. Yani aldığımız para hiçbir şeye yetmiyor. Elektriğe mi? Bak da yine elektriği ödedim. Doğalgaz gelmiş beş yüz elli T L.
Elektriğiniz ne kadar gelmiş?
iki yüz bir. Ee, ya geliyor da az geliyor ama zar zor yani elektriklere, doğalgazlara yetiyor. Onun dışında hiçbir şeye yetmiyor. Ya sebebi ne olabilir ki yani? Yani bizim başbakanlarımızdan dolayı yani onlar da hep onlardan kaynaklanan bir şey yani. Ya halkımızın kiminin maddi durumu iyi, kiminin kötü. İki tane öğrencim var benim, öğrenci okutuyorum. Lise son, orta son. Ee, eşim bu arada cezaevinde, yani gerçekten yani geçim sağlamak çok zor. Yani son iki yıldır perişan bir vaziyetteyiz. Yani bir tek ben biz değil yani. Bütün tüm herkes, bütün halk öyle. Yani bütün elektrikler indirime girmesi lazım. Doğalgazlar olsun, bir şeyler olsun yani sebzeler, meyveler. Ne bileyim yani doğru dürüst çocuklarımız bir sebze yemiyor, meyve yemiyor. Yani çoluk çocuğumuz bile artık diyor ki anne ne yapacağız biz yani e, nasıl okuyacağız, e, üniversiteye hazırlanıyor, nasıl göndereceğim? Yani iki yıl öncesine kadar da her şey çok iyi. Bu pandemiden bu yana yani her şeyin düşük olması gerektiği yerde daha da birçok yükseliyor. İnsanların artık psikolojikmen çökme olmuş insanlarda. İnsanlar yani hepimiz yani.
Param yok. Aynen, biz çok dertliyiz de şimdi konuşmayalım. İşte bu elektrik parası falan çok. Ondan Peki. Şey çiftçiyiz. Üretici üretemeyeceğiz bu gidişte. Ya şu an geçen yıldan ürettiklerimizi satıyoruz şimdi. Mesela bu sene üretemeyeceğiz. E, pahalılıktan kimya olsun, biz kimya, gübre işte neyse. Mazot, çiftçinin başka ne şey var? Siyasetçiler ya biraz vatandaşı düşünsün yani artık. Bu vatandaşın gidişi hiç iyi değil yani.
Allah kızım hiç sorma, zaten dört tane öğrencim var. Zaten batmışız. Hiçbir şey alınmıyor yani. Pazara geldim, bakalım ne alacağız. Hayır, maddi durum hiç yok. Benim dört tane öğrencim var. Günlük on milyon ben zaten ben el işi yapıyorum, çocuklarımı geçindiriyorum. Yani bir şey alınmıyor. Bu ay iki yüz milyon benim faturam gelmiş. Ben, ben soba kullanıyorum. Bilmiyorum artık. Allah bize yardım etsin. En çok kadınlar zorluk çekiyor. Başka kimse çe- erkekler tamam çekiyor ama yük hepsi kadınların üstünde.
Bir tane yeşillik üç milyon. Böyle bir şey yok yani. elli milyona aldım ama Bir şey de yok elimde. İşte hayat pahalılığı yaptılar bize, biz de alamıyoruz. Her şey çok pahalı. Baştakiler yapıyor, bizlik bir durum yok. Onlar işte hayatı pahalattı, biz de alamıyoruz. E valla bir çözüm bulsunlar, artık geçinemiyoruz. Çocuklarımıza bakamıyoruz, öğrencimiz var. Aynen artık ödeyemiyoruz. Benim gelmiş bir milyar doğalgazım. Bence sesler boştur yani. Kendileri bir şey yapması gerekiyor. Çünkü takmıyorlar bizi.
Ne aldık? Sebze aldık, meyve aldık. Şey çok pahalı. Yani pahalı, gerçekten fiyatlar çok pahalı. Alınabildiği kadar alınıyor. Artık ihtiyaç yani, yoksa alınmıyor. Yani kısmen ödeyebildiğimiz kadar mecburen ödüyoruz da yani kendi boğazımızdan kısarak.
Ee, ben öğretmenim ama her şeyi artık taneyle alıyorum. Hiçbir şey alamıyoruz. Ekonomik kriz maalesef hepimizi e, alt üst etti. Maaşımıza yapılan zamlar kesinlikle e, alacağımız alım gücünü çok çok fazla altında. E, maaşımız e, bir katı bile artmamışken pazardaki ürünler ya da herhangi ürünler dört beş katına arttı ve hiçbir şey alamayacak hale geldik. İki haftada bir artık alışveriş yapabiliyoruz. Temel ihtiyaç dışında hiçbir şey alamıyoruz. Sebze meyve artık lüks geldi. Ee, onları da alsak taneyle alıyoruz dediğim gibi. Kimsenin inancı kalmadı e, yeniliklerinin bu hükümetle e, olabileceğine. O yüzden değişip yeni bir sistem, yeni bir ekonomik sistem, e, aynı zamanda yeni bir hukuk sistem. Hukuk sistemi iyi olmadığı müddetçe hiçbir yatırımın da ülkeye gelmeyeceğini biliyoruz. E, yatırımın olması demek, olmaması demek işte ekonominin de bu şekilde çökmesi demektir. E, hepsi birbiriyle ilintili ve bağlantılı. Bu da yönetim e, şekliyle ilgili, yönetimin istikrarlı ve e, adil olmasıyla ilgili. Maalesef ülkemizde şu an hiçbiri yok.
Ee, şey, meyve aldım, elma aldım, bu kadar. Fiyatları beş milyon, altı milyon, on milyon. Vallahi büyük adamlarımıza kalmış bir şeydir, halkımıza, devletimize kalmış bir şeydir yani biz ne yapabiliriz? Ne kadar zam olsa o bizim için zarardır yani. Yok vallahi hiç memnun değiliz. Hiç de memnun değiliz.
Valla neye bağlıyoruz biz? Yani büyüklere bağlıyoruz. Onun dışında neye bağlayacağız? Hayır, suç halkın değil zaten. Halk ne yapsın? Yani çalışanız ama asgari ücret şu an dört bin iki yüz elli yaptılar ama onun dört beş katını bizden geri alıyorlar. Elektrik faturası bana yüz milyon gelirken altı yüz milyon fatura gelmiş. Peki ben onu nasıl ödeyeceğim? Eşim hasta, çalışan bir tek ben. yedi nüfusuz. Yani ne yapalım? Bizim suçumuz, günahımız ne? Bu halkın suçu ne? Bu esnafın suçu ne? Yani gerçekten artık yani olmuyor. yüz milyonluk alışveriş şu.
Ya ne bu ne? Bir çuval un üç yüz elli milyon olmuş. Çocuklu bir aileye on beş gün bile gitmiyor. Yani biraz insaf, vicdan, merhamet varsa büyüklerde yapsınlar halk için bir çözüm. Gerçekten de artık tak etmiş canımıza. Buramıza kadar gelmiş yani. Biz ne yapalım?
Hiçbir şey almadık pazarda. Bir şey alınmıyor. Para yok ki alak. Kimse çalışmıyor, boştur. Ekmek tanesi iki milyondur. Çocuklarımız okumuş, o, hiçbir şey onların eline düşmüyor, atamaları gelmiyor, para yoktur. Ne yapak? E, büyüklerimiz bu ortamı düzeltsin, biz düzeltmiyoruz. Bizim elimizde bir şey yok ki canım benim, kurban oldum.
Alamıyoruz, ne alabiliyoruz? Hani boş gidip boş geliyoruz. Ne ne?
Pazardan bir şey
Ispanak aldım, salatalık aldım. Ispanak, salatalık yirmi milyon.
Vallahi bu zamlardan dolayı pahalı.
Gördüğünüz gibi gezdik gezdik ama hiçbir şey alamadık. <laughs> Eli boş bir poşetle çıkıyoruz. Şey, her şey çok pahalı. Allah sonumuzu hayretsin. Geçindiremiyoruz valla canım. Hiçbir şekilde geçinemiyoruz. Ne yapalım hiç bilmiyorum. Allah hakkımızı bırakmasın.